Herkese merhaba, Sametion Family kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yeniden oynuyoruz. Dereceli oynuyoruz. Bu arada e, yeni harita geldi, bilmeyenleriniz varsa güzel harita. Gerçekten ben haritayı çok beğendim. Yani bilmiyorum sizin fikirleriniz nelerdir, siz ne düşünüyorsunuz ama harita bence inanılmaz güzel. Şöyle şu eve atlamaya karar verdim. Bayağı da adam geliyor, güzel, bayağı kill alacağız demektir. E, gerçekten ben haritayı çok beğendim yani. Sizin dediğim gibi yorumlarda da belirtebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz nedir? Haritayı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında şöyle direkt lootumuzu yapalım. Ee, hop hemen şurayı da açalım arkadaşlar. Hemen şu sandığı da açalım. Orada savaşa başladılar. Bizim hemen oraya gitmemiz lazım. Şöyle başka daha loot yapmayacağım bu arada. Bununla oraya ben girmek istiyorum açıkçası. Çünkü millet birbirini vurmadan kill lazım yani. Biz de kill istiyoruz arkadaşlar. Bol kill'li güzel bir video çekmek istiyorum ne de olsa. Şöyle bir altını bir kıralım. Kardeşimiz bir gelsin yanımıza. Selamun aleyküm dostum, ne yapıyorsun ya? Şöyle güzel bir şekilde ilk killimizi aldık arkadaşlar. Bu arada bu pompalı gerçekten çok iyi bir pompalı. Fakat ee, şöyle tavsiye ederim size. Uzaktan iyi bir pompalı. Yani yakında gerçekten çok iş yapmıyor. Ama uzaktaki adamları gerçekten yok ediyor yani, bunu söyleyebilirim. Ee, çok güzel hasarlar verebiliyorsunuz. Zaten eskiden de vardı o pompalı bu arada. Sen bana vuramazsın onu ya kardeşim. Sen bana onu vuramazsın. Ee, eskiden oynayanlar bilir zaten, bu pompalı eskiden de vardı. Gerçekten dediğim gibi çok... Bir, bir mermi daha sıkması lazım o silahla. Hah, tamam şimdi. Ondan sonra şöyle bir uçayım çünkü yoksa o bize bir daha vurur onunla. Evet, sakin ol kardeşim ya. Bir sakin olur musun? Ee, bir daha vurmaması için e, bekledim e, merminin bitmesini. Yani bunlar siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz kafanızla, yani oyun oynarken arkadaşlar, özellikle Fortnite oynarken biraz düşünmeniz lazım. Yani mesela orada ben önceden impulse atsaydım muhtemelen bu silahla bana hasar verecekti arkadaşlar ve öle de bilirdim. O yüzden mermisini harcamasını bekledim. Ondan sonra impulse attım ki havada bana en azından bu silahla vurmasın. Çünkü M dörtte vursa vursa yani ne kadar vurabilir, anlatabiliyor muyum? Ama bu silahın tek atarsa yani bir denk getirirse, şansa mansa da olsa denk getirebilir mi? Getirebilir. Bizim ölümümüz olabilirdi arkadaşlar. O yüzden e, bunlara dikkat edin oynarken. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir soru gelmişti. Simple Edit gerçekten o kadar iyi mi? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Eğer turnuva oyuncusu değilseniz, bakın eğer turnuvalar vesaire katılmıyorsanız, turnuva oynamıyorsanız, yani ben mesela turnuvalara katılmıyorum arkadaşlar. Çünkü turnuvalarda bildiğiniz üzere Simple Edit yasak, yani Simple Edit kullanamıyorsunuz turnuvalarda. Kapalı çünkü. Ama ben turnuva oynamıyorum arkadaşlar. Sadece videodan videoya Fortnite'a giriyorum ya da veya arkadaşlar çağırırsa bu şekilde Fortnite oynuyorum. Yani dediğim gibi turnuva oynamadığım için Simple Edit inanılmaz iyi arkadaşlar. Yani kesinlikle tavsiyemdir. Kullanın. Oy bak bu pompalı da çok iyi ha.
Püf, neyi bıraksak bunu almak istiyorum ama Mammut'u da yanımda taşımak istiyorum derken adam geldi ya. Bakın şimdi. Şimdi iki edit, iki üç edit, edit yapacağım. Adamın direkt yanında olacağız da bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Sen hayırdır ya? Ne oluyor oğlum? Nereye geliyorsun öyle ya? Bir sakin olacaksın başta. Bakın arkadaşlar, yani iki üç edit'e hemen çok basit bir şekilde edit açabiliyorum. Kapatabiliyorsunuz. Yani gerçekten Simple Edit kesinlikle tavsiye ederim. Ve Simple Edit'in en güzel özelliği de şudur ki arkadaşlar. Failleyemiyorsunuz. Yani hani bazen edit açarken normal edit açıyorsunuz. Böyle heyecandan vesaire failliyorsunuz, açamıyorsunuz gibi gibi şeyler. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada her yaptığınız edit kesinlikle... Ama sen şimdi bana bir savaş açtın kardeşim. Şimdi sen bu savaşı bana açıp... Dur. Ba ba ba. Sen hayırdır ya? <laughs> Of, çok güzel vurmadık mı ya? Harbiden bu pompalı bayağı iyi. Ee, ne diyordum? Failleyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bazen mesela olur ya hani heyecandan biri sıkar, sağlı sollu birileri sıkar. Ondan sonra o editi açamazsınız. Yani bu bir kere de olsa başınıza geliyordur. Ve bu yok arkadaşlar. Bu Simple Edit'te öyle bir şey yok. Yani her edit, editiniz oluyor. Yani heyecanlansanız bile şuraya bakıp bunu bir tuşa bassanız gördüğünüz gibi direkt burayı açıyor yani. O, yani bunun en güzel özelliği budur yani Simple Edit'in. Kötü özellikleri var mı? Kesinlikle var. Yani kötü özelliklerden biri de sıfırlama arkadaşlar. Yani bu sıfırlama inanılmaz uzun sürüyor. Normalde mesela daha hızlı sıfırlayabiliyorsunuz. Ee, normal edit oynarsanız çok daha hızlı yapabiliyorsunuz yani o sıfırlama olayını. Burada gerçekten inanılmaz uzun sürüyor. Yani bunun yüzünden çok kez ölmüşlüğüm de var. Yok değil. Ama şöyle bir kendimce tabii ki de tartıp biçtiğimde bence faydası bana göre tabii ki de bu faydası e, zararından daha çok olduğu için kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu dediğim gibi tamamen adam mı vardı, ben mi yanlış gördüm ya? Varmış. Dediğim gibi tamamen bu benim kişisel e, tercihim olduğu için. Dur ya, nereye gidiyorsun sen ya? Hmm, onu vuramadık, onu vuramadık, onu vuramadık. <laughs> Yani sen kendini bunlar var ya, kendini çok akıllı zannediyor ya. Harbiden anlamıyorum yani.
Bakın gördüğünüz gibi mesela bu olayda merdiven attığım gibi tek tuşla editleyebiliyorum. Normalde mesela yani şöyle çekeceksin, stick'i oynatacaksın vesaire vesaire vesaire. Hep bayağı uğraştırıyor. Yani basitleştiriyor aslında oyunu, zaten adı üstünde Simple Edit. Ee, ama dediğim gibi zararları da var yani Simple Edit'in, yok da değil yani. Şimdi Simple Edit'i de burada övmek istemiyorum sadece çünkü dediğim gibi e, bana göre faydası, e, zararı da var. Ama tartıp biçtiğimde faydası kesinlikle daha çok. Anlamış değilim yani, inanılmaz pusarak oynuyorlar. Ne oluyor la? Çıksana oğlum. Hah. Biri daha geldi arkadaşlar. G G's. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı var. Bak şu an onu da yaşadığım için söyleyeceğim size. Başta şu salağı aldıktan sonra söyleyeceğim ama. Çok basit ya. Harbiden çok salak oyuncular var. Aim'imiz yalnız ya çok iyi değil mi? Yalnız aim'imiz de çok iyi. Onu da söylemem lazım. Ee, onun dışında söylemek istediğim şey şu. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Dur bir dur bir. Şunu al. Kardeşim. Kardeşim şimdi ama beni sinir ediyorsunuz. Beni sinir edersen ben seni öldürürüm. <laughs> Konunun içinde kaldı attığımız konun. Ee, ne diyordum ya? Bir şey anlatıyordum. Anlattığımı da unuttum bak. Orada bir kardeşimiz var. O arka tarafta da biri vardı ya. O havada havada havadakini hemen alalım. Tamam. Havadaki killleri yeniden oynuyorsanız yeni doğanlara böyle direkt avlamanız lazım arkadaşlar. Çünkü yüz canları oluyor. Yani o adam bir daha doğacak mı acaba merak ediyorum. Bu ne lan? Oo, bu da mı eklemiş oyuna? <laughs> Arkadaşlar bu pompalı çok eskiden vardı ya. Bak şu an biraz eskilere bir gidip geldim. Harbiden. Vay, oynasak mı acaba ya? İşte bunun da iyisi adamın dibine girmeniz lazım. Yani gerçekten şöyle içine girmeniz lazım adamın. Yoksa hasar vermiyor pompalı. Daha doğrusu verse de öldürmüyor. <laughs> Ama onun dışında çok güzel bir pompalı ya. Acaba oynasak mı diye düşündüm şu an ama şimdilik bir oynamama kararı aldım.
Vallahi buradan burada da çok savaşasım yok. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Korktuğumdan değil. Sadece pusuyorlar arkadaşlar. Sonra bir yerden çıkıyorlar. Şansa mansa hasar veriyorlar. Ondan nefret ediyorum. Onu da aldık. Çok güzel. Tertemiz hocam. O bu neymiş? Tamam, bunu oynarız. Hey! Oğlum ne oldu lan? Bayağı hasar yemişiz biz alandan ya. Hiç bakmadım da biliyor musunuz? Ee, güzel bir pompalımız var şu an. Tek atıyor duvarlara. Bu, bunu kullanacağız. Onun dışında ben bir şey anlatıyordum. Ne anlattığımı da unuttum. Ee, ha bu hatırladım şimdi. Böyle çok edit yaptığınızda Simple Edit bazen böyle takılıyor arkadaşlar. Böyle elinize silah vesaire alamıyorsunuz. Yani edit de yapamıyorsunuz. Build de atamıyorsunuz. Gösteriyor ama yapmıyor hiçbir şey. Böyle bir sıkıntısı var yani. Yok değil. Maalesef ki bu adamda şey pompalı var bu arada. Ee, yeni pompalı var. Çok fazla edit yaptığınızda böyle hatalar var Simple Edit'in ama dediğim gibi bu benim kendi özel e, tercihim. Yani faydası kesinlikle yine de daha çok arada bir oluyor. Hep olmasa da bazen gerçekten oyunumuzu mahvediyor. O yüzden ölmüşlüğüm de çok var. Az önce de mesela adam box'ımıza atladığında da e, bayağı sıkıntıya girdim orada. Onu da söyleyeyim yani. Mammut'u seviyorum ya. Mammut gerçekten çok güzel bir silah. Ee, özellikle son alanlarda canlar az, azsa gerçekten çok iş yapıyor ya. Yani seksen vuruyor zaten. Kafaya yüz elli vuruyor. Belki de daha fazla, şu an tam hasarını bilmiyorum ama vuruyor yani, güzel hasarları var. O yüzden Mammut'u seviyorum. Bak onu mesela vursaydım çok güzel, çok tatlı olurdu. Bak yüz elliyi koydum adama, gördünüz mü? yüz elli dokuzu koydum. Şimdi ona da şöyle koyamadım. Şu adama koyacağım ama aşağıdaki. <laughs> Mammut'u seviyorum demiş miydim ya? Harbiden aim'imiz bak bugün güzel ya. Aim'imiz iyi. Aim'imiz harbi iyi yani. O adam bayağı bir sıkıntıya girdi şu an. Psikolojikmen üstünlük sağladık biz ona. Korkacak bizden. Şimdi korkacak dedik. Diğeri gelecek diye ben de ondan korkuyorum. Korkmuyorum da değil yani. Ama işte hayatta her şey olmuyor. Oğlum bizim böyle bir pompalımız var. Lan Allah kahretmesin, ne yaptık ya biz? Bak bak bak, çok büyük hata yaptık orada.
Adam orada loot yapıyor ya. Adamdaki rahatlığa bakar mısın? Şöyle biraz aşağı inmem lazım arkadaşlar. Aşağı düşüp hasar yememek için. Oo, tamam. Tamam. Adam üstümüze aldı. Okey. O pompalıyla benim yanıma girerse beni alır arkadaşlar. Bu canlı alır beni. O yüzden ona izin vermemem lazım. Çok yakınıma gelmemesi lazım. Şu an o... Lan bizim matımız bitiyor. Yapma, hayır. O adamı şimdi almamız lazım mecbur. Evet arkadaşlar. Dediğim oldu. Gerçekten bu pompalı yakında çok hasar veriyor. Adamın dokuz kili var. Bizim kaç kilimiz varmış? Bir ona bakalım. Matımız yoktu. on dört kilimiz vardı. Maalesef win alamadık arkadaşlar. Her zaman win alamıyoruz <laughs> biz de. Ama güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Keyifliydi. Mammut'la güzel oynadık. Ee, evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada derecemiz neymiş ona da bir bakalım. Şöyle görüyoruz. Elmas biriz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoyla görüşmek üzere.